Futbol Biz'e hoş geldiniz. Futbol Biz'de bugün endüstriyel futbola damga vuran Luis Campos'u sizler için mercek altına alacağız. Luis Campos kimdir? Teknik direktörlük kariyeri nasıldı? Başarılarla mı doluydu? Sportif direktör olduktan sonra ne yaptı? Ona neden transfer sihirbazı diyorlar? Ya da neden onu mezar diye çağırdılar? Ona mezar lakabını taktılar. Evet, keyifli bir yayın olması dileğiyle. Luis Campos 6 Eylül 1964 yılında Esposende şehrinde doğdu ve 27 yaşındayken Leiria ile Portekiz'in alt liglerinde antrenörlük kariyerine başladı. Ondan sonra birçok takımda görev yaptı. Yani 92-93 sezonunda başlayan antrenörlük kariyeri açıkçası 2005 yılında başarısızlıklarla bitti. Ama şunu da söyleyebiliriz. Önemli bir anekdot. Gil Vicente'nin başındayken Jose Mourinho'nun 27 maçlık yenilmezlik serisini bozuyor ve bir şekilde Jose Mourinho'yla da yakınlaşmasına sebep oluyor bu tecrübe. Daha sonra Luis Campos'un antrenörlük kariyeri bittikten sonra Real Madrid'e kendisi scout olarak oyuncu izleme ekibine gidiyor. Teknik direktörlük kariyerini özetlemek gerekirse ona mezar lakabı takıyorlar. Yani onu Luis Campas diye çağırıyorlar. Portekizce Campas mezar demek. Peki mezardan, yani mezar lakabından transfer sihirbazı nasıl oldu? İsterseniz biraz bunları size özetleyelim. Real Madrid'de gerçekten de iyi işler yaptıktan sonra Monaco'nun yolunu tutuyor. 2013-2014'te spor koordinatörü olduktan sonra Monaco'da, daha sonra Monaco'da teknik heyet sorumlusu oluyor. Burada ne yapıyor? Genellikle transferler. Ama sadece dış transfer değil, iç transferde. Örneğin Kylian Mbappe. Kylian Mbappe'yi altyapıda oynarken onu A takıma yükselmesi gerektiğini ve A takımda zaten gösterdiği performansı biliyorsunuz. İsterseniz Lille'de ne yaptığına bakalım. Lille'de hiç fena şeyler <laughs> yapmıyor. Alınan oyuncular, satılan oyuncular, satış dengesine baktığımızda Lille gibi bir kulüpte aşağı yukarı 300 milyon euroluk bir kar yapıyor alınan oyuncular ve satılan oyuncular arasında. Peki nasıl bu oyuncuları buluyor? Bir kere teknik direktörlük kariyeri her ne kadar parlak olmasa da bu direktör olarak çalıştığı zaman ya da transfer komitesinin başında olduğu zaman Luis Campos'a çok büyük avantaj sağlıyor. İyi oyuncudan anlaması, futboldan anlaması onun için bir avantaj.
Peki onun dışında farklı anekdotlar verebilir miyiz? Eğer hatırlarsanız Türkiye'de Mustafa Kapı'yı Lille bir şekilde ikna ediyor ve gelecekte çok daha değer kazanacağını söylüyor Mustafa Kapı'da, ama Mustafa Kapı onun bence yaptığı en kötü transferlerden biri. Özellikle Monaco'daki performansını biraz daha yakından incelemek istiyorum Luis Campos'un. İlk olarak Kylian Mbappe. Kylian Mbappe'yi tabii ki altyapıdayken ikna ediyor ve hem teknik direktörü hem oyuncuyu, işte o sportif direktörün önemli burada ortaya çıkıyor ve Kylian Mbappe biliyorsunuz daha sonra Paris Saint-Germain'e 145 milyon euroya satılıyor. Daha sonra Fabinho. Fabinho şu anda Liverpool'un en önemli oyuncularından biri. Hatta sakatlığı döneminde, evet Virgil van Dijk de sakattı ama Fabinho'nun olmayışı Liverpool'un oyun düzenini çok bozdu. Fabinho'yu Rio Ave'den 6 milyon euroya alıyor, 45 milyon euroya satıyor. Bernardo Silva Benfica'dan 15.75 yani 16 milyon civarına alıyor ve daha sonra biliyorsunuz Bernardo Silva 50 milyon euroya Manchester City'nin yolunu tutuyor. Bir başka örnek Thomas Lemar 4 milyon euroya Fransa'dan Caen'den geliyor ve 72 milyon euroya Atletico Madrid'in yolunu tutuyor. Bir başka örnekse Martial. Martial'ı Lyon'dan 5 milyon euroya alan Luis Campos tam 60 milyon euroya Manchester United'a satıyor. 4 yılda Monaco'da 300 milyon euroluk bir harcama yapan Luis Campos 700 milyon euroluk bir kar yapıyor. Yani satış alış farkı 700 milyon euro 4 yılda. Gerçekten de inanılmaz rakamlar. Daha sonra Lille'in yolunu tutuyor. Lille'de bildiğiniz gibi işte Mustafa Kapı, Yusuf Yazıcı Türkiye piyasasına çok daha yakından bakıyor. Sadece Türkiye'de birinci lig değil, aynı zamanda ikinci, üçüncü lig ve Lille'deki genel performansı da 300 milyon euro. Luis Campos şu anda tabii Türkiye'deki takımlardan Galatasaray'la görüşüyor. Galatasaray'daki görevi merak ediliyor, görev tanımlaması. Türkiye'de biliyorsunuz birçok sportif direktörler geldi ve başarısız oldu. Bunlardan bir tanesi Damien Comolli. Ama Damien Comolli geldiği zaman onun background'ı Luis Campos gibi güçlü değildi. Ama güçlüymüş gibi gösterildi. Örneğin Arsene Wenger'in kadro mühendisiydi ya da Liverpool'da bütün yıldızları alan adamdı Comolli'den de, ama aslında sadece Wenger döneminde bir scout asistanıydı Comolli. Bir başka örnek Giuliano Terrano. Giuliano Terrano için de Mourinho'nun kadrosunu yaptı. 2010'da 3 kupa kazandı. Avrupa Ligi'ni sürplase ettiren takımı kuran bir sportif direktör dediler ama o aslında Oriali'nin yanında zaman geçiren bir futbol adamıydı ve 2004'te Inter'den ayrılmıştı ve boştaydı. Luis Campos çok daha farklı bir profil. Çünkü kazandıran, sadece harcatan değil, kazandıran bir sportif direktör, bir oyun aklı. Bence futbolda çok önemli bir isim. Endüstriyel futbola da markasını vurmuş isimlerden biri. Evet, Türkiye'ye gelir, başarılı olur mu? Türkiye'deki ekonomik durum ne şekilde onun transfer stratejisini etkiler? Önümüzdeki günlerde göreceğiz. Son olarak bir anekdot vereyim. 2015 yılında 450 bin kilometre yol kat eden bir sportif direktör. Yani oyuncuları genelde gidiyor, yerinde izliyor ve ikna oluyor. Hatta oyuncuları sadece maçlarda değil, sosyal hayatlarında da elinden geldiğince tabii ki dijital medya üzerinden takip edip oyuncuların ısınmasından maça başlamasına kadar çok iyi bir gözlemci, çok iyi bir danışman. Galatasaray'daki görev tanımlaması ya da eğer Türkiye'de bir takıma gelirse görev tanımlaması çok ilginç olacak. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Bu video bizim medya dizayn ekibimizde Erhan Kulaksız katkılarıyla yapıldı. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Zili açıp bir beğeni bırakırsanız çok mutlu oluruz. Aynı zamanda Erhan Kulaksız'ı takip edin. Aşağıda açıklamalarda Erhan'ın YouTube kanalı ve Twitter adresi. Kendinize iyi bakın, esen kalın. Bir başka hikayede görüşmek üzere. Hoşça kalın.